Başkanım, öncelikle kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
Yozgat İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Başkanıyım. Mesleğim de veteriner hekim. Nevzat Yıldırım.
Peki başkanım, Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciliği Birliği olarak ne tür faaliyetler gösteriyorsunuz? Bunlardan bize bahseder misiniz?
Sağ olun. Biz koç alıyoruz. Yetiştiricilere müracaatlar geliyorlar. Ondan sonra üreticilerimiz için projelerimiz var. Doğru söylüyorsunuz. Islah projelerimiz var. Hibe desteği. Hep hibe desteği. Doğru. Hepsi. Doğru söylüyorsunuz.
Peki başkanım, size kayıt yapılması için üreticilerin ne yapması gerekiyor? Yani birliğe kayıt yapılması için üreticinin buraya başvurduğunda ne yapması gerekiyor? Süreç nasıl ilerliyor?
Doğru söylüyorsunuz. Bize hemen hemen 2000 tane yetiştiricilerimiz 14 ilçede. Tamam mı? Bütün yetiştiricilerimiz gelip müracaat ediyorlar. Mesela gelip müracaat ediyorlar. Tamam mı? Müracaat etmezseniz devlet vermiyor. Müracaat gelip de müracaat ederlerse devlet para veriyor. Hibe.
Müracaat etmeyenler bundan faydalanamıyor.
Aynen öyle. Birliğe gelip de müracaat ederse devlet para veriyor. Yoksa vermiyor. Hayvan başına 100 lira veriyoruz. Anaç. Sürü büyütme için de 200 lira veriyoruz. Genç hayvanlara da 200 lira veriyor.
Bunun
Çobanlık için 30 bin lira veriyorlar.
Bu kapsamda dün de 200 tane keçi koyun dağıtıldı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bunlardan da bahseder misiniz başkanım?
Evet. 200 tane Sivas'tan 100 tane aldık. O da devletin çiftlikleri bunlar. 100 tanesini Ulaş'tan, 100 tanesini de Konya'dan aldık. 200 tane hayvanı getirdik. 100 tane yetiştiricilerimize dağıttık. Her kişiye 2 tane verdik. %75'ini devlet veriyor, %25'ini de yetiştiriciler veriyor.
Bu kapsamda birçok proje gerçekleştiriyorsunuz. 200 koyunun dışında bu sene, bu yıl içerisinde birlik olarak başka yaptığınız projeler oldu mu üreticilere dair?
Evet.
Varsa bunlardan bahseder misiniz başkanım?
Halk elinde ıslah projelerimiz var. 2 tane projemiz var. Bir tanesini dağıttık, paralarını verdik ama öbürünü daha yapamadık. Koyun yıkama ilaçlarımız var. 2 tane ilacımız var. Yıkama ilacımız var. Yetiştiricilerimize yıkamayı, koyun yıkama yaptırıyoruz.
Bu kapsamda üreticilere birçok konuda destek veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki seneye son olarak sorum başkanım, seneye planladığınız bir üreticiler için proje veya çalışma var mı bu yıl içerisinde belirlediniz mi?
İnşallah tabii çadır veriyoruz. Çadır. Ondan sonra yine tekrar koç vereceğiz. Projelerimizi 2-3 tane daha proje alabilirsek inşallah, dur bakalım. Durum bu. <clears throat>
Peki başkanım, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.